What?
Bakkal amca, bakkal amca, yağın var mı?
Ne var? Var var.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yeni bir haftalık 1450 VP çekilişiyle daha karşınızdayım. Yeni haftalık 1450 VP çekilişimden önce önceki çekilişimin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Start diyorum ve başlatıyorum. Random hesap serisi devam etsin yazmış. Bana yorumlar ya da Instagram adresimden sana VP'ni vereceğim dostum. Yeni haftalık 1450 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1 ila 4 arasında anlamlı yorum yaz dostum. Bir yorumda 4 yorumda kabul ediliyor. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine Valorant'ta bedava, hiçbir şekilde para ödemeden 0 TL'ye 3 kuruş 5 kuruş ödemeden VP nasıl kazanabileceğinizi hızlı şekilde göstereceğim. Ve gösterirken sizlere bir tane de hediyem olacak arkadaşlar aynı zamanda. O konuya da birazdan gelmiş olacağız. Öncelikle dostlarım, bedava VP kazanabileceğiniz uygulamanın ismi Gift World. Açıklamaların en üstüne zaten linkini koymuşumdur. Oradan gidip uygulamayı indirebilirsiniz. Uygulama sadece Android'de var. Yani Google Play Store'da var. Maalesef ki iOS'ta yok. Ancak şöyle bir durum var değerli dostlarım. Galiba Windows'tan indirebiliyorsunuz uygulamayı. Onu bilmiyorum. Ama Android'de olanlar Google Play Store'dan açıklamaların en üstüne koymuş olacağım linki. Oradan gidip hızlı şekilde indirebilirsiniz. Uygulamanın mantığını, çalışma şeklini, daha sonrasında VP'yi nasıl kazanabileceğinizi anlatacağım. VP'yi alacağız. Oyunda gireceğiz ve size de ufak bir hediyem olacak arkadaşlar. Öncelikle uygulamayı indirdiniz. Uygulamaya kayıt oldunuz. Hesabınız açıldı. Hesabınız açıldıktan sonra tabii ki sıfır coin'iniz olacak arkadaşlar. Ancak zaten şuralara bir yerlere videolu olarak örneğini koymuş olurum diye düşünüyorum. Uygulamanın içerisinde görevler bölümü var arkadaşlar. Görev yap, altın kazan diyor. Görevlerin bir üstünde mağaza var. Mağazadan yapmış olduğunuz görevlerin sonucunda kazanmış olduğunuz altınları VP almak için kullanacaksınız. Onların altında arkadaşlarınızı davet edebileceğiniz size özel referans kodu oluşturan bir kod var. Onu aldığınız zaman bedava olarak arkadaşlarınızı davet ederek altın kazanmış oluyorsunuz. O da var. Bir altında top 100 var. Onun bir altında da envanterinize artık en son ne aldıysanız, mesela VP aldınız. Son satın alımlarınızı gördüğünüz bir ekran var arkadaşlar. Altın kazanıp VP kodunu almak için yapmanız gereken şey şu. Görevler kısmına giriyorsunuz. Görevler kısmına girdikten sonra aşağı doğru indirdikçe arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 3000 altın veren, 2000 altın veren, 1000 altın veren ya da 100-200 altın veren uygulamalar var. Yapmanız gereken tek şey orada yazılan şeyi uygulamak. Örnek vermem gerekirse zaten şurada görüyorsunuzdur dostlarım. Mesela diyor ki uygulamayı indir, oturum aç ve 50 levele gel ve karşılığında 3000 altın kazan gibi. Bu tarzda böyle basit basit görevler var. Yani yapmanız gereken şey şu. Uygulamayı indirdikten sonra görevler kısmına giriyorsunuz. Görevleri yaptıktan sonra örnek veriyorum işte bir oyun indirdin, 5 levele gel. Bir oyun indirdin, şunu yap, bunu yap tarzında görevleri yapıp uygulamayı daha sonra silebilirsiniz arkadaşlar. Ama altınız geldikten sonra silmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonrasında altınız geldikten sonra mağaza kısmına gireceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi daha sonrasında oradan 1450 VP kodunu ya da işte 740 VP kodunu, işte o VP kodunu, bu VP kodunu ya da başka oyunların kodlarını alacaksınız arkadaşlar. Aldıktan sonra kod envanterinize gelmiş olacak. Bu kadar basit dostlarım. Ve gelelim şimdi size yapmış olduğum sürprize. Her 3000 altın kasan arkadaşımıza 3000 altında uygulamadan hediye arkadaşlar. Yani siz uygulamayı indirdiniz, 3000 puanı kastınız, 3000 puanı kastıktan sonra bir 3000 altın daha hediye oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda aranızdan beni Instagram'dan takip eden bazı dostlarımıza, Instagram adresim şuralara bir yere koymuşumdur, Berk _YNC hesabımı. Instagram'dan beni takip edip uygulama içerisinde 15.000 puana gelen dostlarımıza da ekstra bir VP ödülü var, haberiniz olsun. Yani gerçekten bedava şekilde VP kazanmanız için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Umarım hepiniz kazanırsınız değerli dostlarım. VP kazanmak için yapmanız gerekenleri söyledim. Açıklamaların en üstüne Gift World'ün linkini koymuşumdur. Oradan gidip indirebilirsiniz. Aynı zamanda 3000 altın kasıp 3000 altında hediyenizi alabilirsiniz. Bir de 15.000 altın kastığınız zaman beni de Instagram Berk _YNC hesabını takip ettiğiniz zaman ekstra bir bedava VP daha kazanacaksınız dostlarım. Bu şekilde böyle kazana kazana artık gidersiniz. 10 numara 5 yıldız diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi altınızı kastınız. Altın kastıktan sonra VP'yi hızlı şekilde alıyorsunuz. VP'niz envanterinize geliyor. Geldikten sonra şu an bana geldi. Şuraya giriyoruz abi şimdi. Daha sonrasında buradan <laughs> Riot pin kodlara giriyorsunuz ve kodumuzu buraya yapıştırıyoruz. Gönder diyoruz dostlarım ve görmüş olduğunuz gibi bedava, hiçbir şekilde para vermeden 130 TL değerindeki 1450 VP kodunu bedavaya aldım. 2139 VP'm var. Hiç sıkıntı değil. Onu da uygulamadan birazdan almış olurum zaten. Şimdi uygulamamızı tanıttık. Canımız fazla sıkılmasın. Buradan kendi ana hesabımda dereceli maça girelim ki biraz da orada sohbet muhabbet edelim. Uygulama linki açıklamalarda var. Dereceli maçımızda görüşürüz dostlarım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi dereceli maçımıza girdik. Raze aldım abi. Uzun zamandan beri Raze oynamadım. Özledim. Vallahi özledim yani. Abi oyun A gibi gözüküyor şu anda.
Görüş sağlıyorum.
Bomba. Bomba dostum yolda.
Gel bakayım paşa. Omen niye öldü acaba? Onu mesela...
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Abi Omen 93 yemiş benden. Afiyet olsun paşam.
Ayakta kalan son oyuncu.
NT ya, bizim Omen sattı kardeşim sağ olsun ama. İkinci turdan Frenzy hayat kurtarır diye bir gerçek vardır. Bu Berk Yüncü gerçeğidir. İkinci turdan Frenzy'mi alıyorum. Yoluma bakıyorum arkadaşlar, şakasız. Yani Frenzy öneririm. Hele bir de kostümünüz varsa benim gibi eğer bedava uygulamadan VP alıp kendinize bir Frenzy kostümü çekerseniz arkadaşlar 10 numara 5 yıldız olur yani diye düşünüyorum.
Abi Frenzy ile bunu yapmaya var ya bayılıyorum kanka ya.
Başka?
On site.
Frenzy harika bir şeysin lan. Bunlar da double pick atacaklar ya.
Ayakta kalan son oyun.
Allah o neymiş lan? Heaven'dan falan vuruyor. Siz var ya siz. It's C, it's C, it's C.
Bomba.
Gel kardeşim. Böyle bir bomba attım gelirlerse falan filan diye. Nice. Gel la buraya gel. Paşa.
Jeti indirdim. Çanta yolda.
Yes. They're going back.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Bomba!
Son 10 saniye.
Nice. Abi yeni Vandal varsa oynanır ya. Kanka bu ne? Herkeste mi var yeni Vandal? Alo. Siyahı daha güzel. Ha, Mertcan Bahar ve sevgilisi evlenmişler abi. Şu an gördüm. Gecenin 12'sinde Mertcan Bahar'ın evlendiğini duydum. Çok enteresan yani şu an. Hayırlı uğurlu olsun. Mertcan Bahar izlemeyen var mı bu arada aranızda? Ben izliyorum abi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Burada var.
Spike A'da düştü.
Sarmal bomba çıktı.
One under heaven. Abi ne yaptım be kanka? Üf. O timingi yemek var ya, nefret ediyorum abi. Smoke'un bittiği zaman hemen önünde bak şimdi bak. Hemen önünde. Long'da bekliyor malak gibi bak. Tipe bak ya. Şu tipe, şu eşkale bir bak ya, anladın mı?
Senin tipini s**eyim.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama acıyor.
2,5 seneden beri şu repliği duyuyorum. Yemin ederim çok gergin bir insan oldum. Şu replikleri artık değiştirmenizin bir tık vakti gelmedi mi acaba Riot?
Çekilin yolumdan.
One long C.
Biri gitti.
Yat lan aşağı sen be. Hiç sevmiyorum şu Chamber'ı ya. Gerçekten Chamber'ı sadece kendim oynarken severim arkadaşlar. Başka zaman sevmem.
Mıhladım. Ultim hazır.
Paşa sen de bir yatsana.
Yeah, they're both
Ne yapıyorsunuz ya? Nice.
Dolduruyorum.
Denedim abi shotgun'la vurmayı da ölmüyor. Yani shotgun'ın gücü maksimum bu kadar.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Neredesiniz lan? Allah sizi ne yapmasın hocam.
they might come from short.
I'm giving sight up.
Yep.
Spike yerleştirildi.
Can you help Reyna?
Hadi bakayım.
Öldü lan Reyna.
One's pushing CT.
Bir düşman kaldı.
Jeti indirdim.
Ne yapıyorlar oğlum bunlar orada? Nice. Bu ne?
Patlamayacak.
Her yerden çıkıyor. Ben yine ilk turdan Ghost'umu alıyorum, Bombot'umu alıyorum. Ghost Bombot artı Fatih Ghost abi. Fatih Ghost'ta bitenler, bayılanlar burada mısınız? Siz var ya buradasınız. Sizi biliyorum değerli dostlarım. Fatih Ghost sevenler diye bir dernek oluşturmamız lazım. Çünkü harika bir şey ya şu. Mor mor abi şuna bakar mısın? Chamber tokatlık var ya, harbi tam tokatlık yani.
What? Ne?
Jet one shot.
Okay. Chamber. Hayatının yalanıydı lan lavuk.
Bomba.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Ucuzcu.
Nice.
Bizi bir dahakine pergelmeyeceğim.
Tık tık Chamber tık tık.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Spike kuruldu. Ultim hazır. Bomba dostum yolda.
Önüme gelen one tap.
Yes be.
O spreyi kaçırmamam lazımdı.
Bir düşman kaldı.
That was long. Nice guys, well played.
Görüş sağlıyorum.
Chamber A.
Alarm botu kuruluyor.
Ben oraya girmem kanka. Ben orada oynamam.
Going. Let me farm the orb.
O ne lan?
Çok.
Abi ne yapıyorsun? Yaptığı hareketlere falan bak.
Spike kuruldu.
Kaç yaşına gelmiş adamlarsınız ya kanka.
Sarmal bomba yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi o neymiş kanka öyle ya? İşler yaşanıyor abi. Hop bir tane daha zınk.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah Allah.
Alarm botu kuruluyor.
<laughs> Neler diyorsun? GG guys, thanks for game. Bir maç sonra dereceli rankımız belli olacak. Evet, beni izlemiş olduğunuz için teşekkürler dostlarım. Bu da böyle bedavaya VP alıp onunla da Yıldız Belası Vandal'ı alıp onunla da dereceli maça girmiş oldum. Güzel mi güzel videoydu. Siz de bedava VP kazanmak isterseniz açıklamaların en üstüne Gift World'ün linkini koymuşumdur. Oradan gidip indirmeyi unutmayın dostlarım. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Eğer ki herhangi bir problem vesaire yaşarsanız bana Instagram'dan vesaire yazmayı unutmayın ya da Discord'dan. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.